Arkamda SDN ofisini görüyorsunuz ve herkes gitti. Herkes gittiği için de tabii ki tek başıma video çekmek zorunda kaldım. Şu anda Osmo Action'la video çekiyorum ve aklıma bir fikir geldi. Bunu da hazır başlamışken vlog haline çevireceğim. Aklıma gelen fikir şu. Biliyorsunuz 2-3 gün önce WWDC oldu ve iOS 14 tanıtıldı. iOS 14 ile beraber Apple'ın farklı cihazlarının yeni işletim sistemleriyle tanıtıldı. Tabii yeni işletim sistemleri tanıtılınca ne oldu? Yeni özellikler geldi. Mesela watchOS 7, yani bu saatin Apple Watch 5'in işletim sistemi de tanıtıldı ve şöyle bir detay ortaya çıktı. Artık Apple Watch'lar uyku takibi yapabilecek ve bu bir yazılım güncellemesiyle olacak. Furkan tabii ki durmadı, çok merak etti. Bu videoda Apple Watch 5'i watchOS 7 Beta'ya güncelleyeceğim ve güncellemenin ardından da hem uykuyu sizlere göstereceğim hem de belki farklı detaylara beraber sizlerle bakarız. Ayrıca şunu da merak edeceksiniz. Ben de saatimi güncellemek istiyorum, ne yapabilirim diye. Videonun sonunda da Apple Watch'u nasıl güncelleyeceğinizi sizlere anlatacağım. Ama önce bir eve gitmem gerekiyor. Apple Watch kolumda olacak. Bu saatten itibaren kolumda olacak. Beni takip edecek ve özellikle uyurken beni nasıl takip edecek, şarj durumu ne hale gelecek, bunları çok fazla merak ediyorum. Özellikle yıllardır Apple saat üretiyor ama uyku takibi yapamıyordu gibi eleştirilere nasıl bir cevap geldi? Bunu bu videoda göreceğiz. Hadi eve gidelim. Kısa bir yolculuktu demek istiyorum ama eve gidebilmek için her gün bir saatimi harcıyorum. Ofise gidebilmek için de bir saatimi harcıyorum. Apple'ın bu yeni yazılım güncellemesiyle beraber gelecek olan özelliği deneyeyim derken ofiste kimsenin olmamasıyla bir vlog dönüştü bu olay. Benimle beraber şu anda eve gidiyorsunuz ve yapacaklarımdan bahsedeyim sizlere. Bu saate güncellemeyi yükleyeceğim. Videonun sonunda da size nasıl yüklediğimi de göstereceğim, merak etmeyin. Ve şunu merak ediyorum. Biliyorsunuz Honor Band 5'ler, Mi Band 4'ler yıllardır uyku takibi yapabilirken tek bir yazılım güncellemesiyle Apple saatlerine bu uyku takibini getirebildi. Bunu daha önce yapmadı ve 2020 yılında yaptı. Ne getirdi? Yani koskoca Apple Mi Band 4'ten, Honor Band 5'ten bize ne farklı sundu? Buna bakacağız. Önce bir uyumam lazım. Hareket de ediyorum. Bu arada da kullanmadım ama bir şey söyleyeyim mi? Apple Watch çok iyi bir aksesuar be. Apple Watch'un şarjı şu anda %32. Sabaha kadar nasıl bir şarj tüketecek onu çok fazla merak ediyorum. Ve Apple Watch kullananlar bilir ki Apple Watch'un şarjı %100'den aşağıya daha zor iner. Ne zaman ki böyle %50'nin altına inerse o zaman daha hızlı tükeniyor. Bundan dolayı şöyle düşünüyorum. Hani Apple Watch'u tüm gün kullandığınızda ne oluyor? Şarj %40, %50'lere geliyor.
Ölüyordum galiba biraz önce. Saati bugün kurduğum için bir şarj etmem gerekiyor. %50 oranına şarj edip saati öyle uyuyacağım. Hadi bakalım eve gidelim. Şimdi uyumadan önce şunu da göstereyim. Burada aygıtlarınız daha iyi uyku almanıza yardımcı olabilir diyor. iPhone ve Apple Watch'un beraber çalışacak. Burada farklı planlar ve neler olacağı karşıma çıkıyor. Burada kurulumu gerçekleştirmem gerekiyor. Ben 8 saat uyumak istediğimi burada iPhone'uma söylüyorum ve bir uyku planı oluşturmam gerekiyor. Bu uyku planını değiştirebiliyorsunuz. Örneğin ben 00.15'te uyumak istiyorum. Uyanmak istediğim saatte şöyle 7.40 olsun ki işe erkenden gidebilelim. Ekle dedikten sonra burada bir uyku planım oldu. Evet diyorum ve uyku modu ile beraber nelerin değişeceğini bana söylüyor. Buradaki değişkenleri de ben ayarlayabiliyorum. Örneğin rahatlama modu var. Bu rahatlama modu iPhone'dan biraz uzak kalmamı sağlıyor ve görmüş olduğunuz gibi buradaki farklı kestirmeler sayesinde de bana belli başlı şeyler yapıyor. Yani örneğin müzik açabilirim, podcast açabilirim. Yatmadan önce yarına hazırlık yapabilirim. Buradaki uyku modu gerçekten iyi ayarlanmış şekilde karşımıza çıkıyor. Uyku planını değiştirdim. Saat 10 ile 6 arasında yaptım ve uyku modunu etkinleştireceğim. Uyku modunu etkinleştirdikten sonra rahatlamayı da etkinleştirdim ve kestirmeleri şimdilik ayarlamayacağım. Apple Watch'la mı izlemek istiyorsun diyor. Evet, Apple Watch'la beraber izlemek istiyorum. Burada iyi rüyalar diyor. Bitti diyorum ve görmüş olduğunuz gibi artık uyku modum aktif ve yakın zamanda, yani yarın sabah ofiste sizlerle tekrar buluşacağım ve buradaki ekranı daha detaylı ve daha profesyonel şekilde sizlere göstereceğim. Oğlum rahat bıraksana kedi. Günaydın, sabah uyandım ve işe gidiyorum. İlginç şeyler oldu. Nasıl oldu? Apple Watch uykumu tam ölçtüm ölçtüm anlayamadım. Biraz da uyku sersemiydim, bakamadım. Ama galiba Apple'ın WWDC'deki iOS watchOS 7 lansmanında çok büyük fake yedik. Ya ben yedim en azından. Ve ofise bir gidelim. Bakalım şu grafiklere durum ne diyor. Çünkü gerçekten hiç beklemediğim gibi bir uyku takibi çıktı. Bu kadar da beklemiyordum. Uyku takibi olayını yanlış anlamışız bir kere.
When you say you feel low and good things are hard to see.
Şimdi size olayı anlatmaya başlayayım. Ofise geldim ve hemen sağlık uygulamasına giriyorum. Sağlık uygulamasına girdiğim zaman diğer verilerin yanında uyku verimi görebiliyorsunuz. Hatırlıyorsanız dün ben uyku saatimi nasıl ayarlamıştım? İşte saat 12 civarında uyuyayım, sabah 8'de de kalkayım diye ayarlamıştım. Ve beni saat 8'de kaldırması gerekiyordu. Ancak durum öyle olmadı. Saati karıştırırken biraz ayarlarla oynamışım ve beni sabah 6'da uyandırmasını söylemişim. Gerçekten de Apple Watch beni sabah 6'da o kadar güzel bir titreşimle uyandırdı ki, hani alarmın bir sesi vardır ya, işte bu ses gerçekten çok kötü bir şekilde sizi uyandırıyor. Ama Apple Watch beni sabah 6'da çok güzel bir şekilde uyandırdı. Ben tabii sabah 6'da uyanınca feleğim şaştı ve ne olduğunu anlayamadım. Sonradan fark ettim ki ben yanlışlıkla ayar yapmışım.
Bundan dolayı beni 6'da uyandırmış. Burada da görüyorsunuz 5.57'de uyandığımı düşünüyor. Ancak ben saat 6'da alarmı kapattıktan sonra uyumaya devam ettim. Beni şaşırtan nokta da şu oldu. Apple Watch'un benim uykumu takip etmesi ve ben uyuduğum zaman beni anlaması gerekiyor diye düşündüm. Yani Furkan 6'da bir uyandı ancak 6'dan 8'e kadar da uykusuna devam etti şeklinde bir grafik bekliyordum. Ancak burada beni şaşırtan detaylar oldu. Bundan dolayı da vlogun ikinci gününe gitmemiz gerekiyor. İkinci günde şunu yapacağım. Apple Watch'un tüm ayarlarını kontrol edeceğim ve yatağa tekrar gireceğim. Yatağa girdiğim zaman Apple Watch beni ne kadar mantıklı ölçebilecek, aynı hatayı tekrar yapacak mı ona bakacağım. Ancak buradaki detaylardan biraz daha bahsetmek istiyorum. Burada uyku planımı görebiliyorsunuz. 7.45'te kalkıp 8.45'te hani alarmsız bir şekilde uyanma gibi bir uyku planı yapmışım. Ayrıntılı plan ve seçeneklere baktığınız zaman aslında ilk başta olan yatma zamanıyla uyanma zamanını da burada görebiliyoruz. Apple'ın uyku takibi hakkında böyle soru işaretlerim olsa da biraz buradaki arayüzü sizlere göstermek istiyorum. Arayüze baktığınız zaman burada uyku hakkında bana bilgi veriyor. Bakmaya devam ettiğim zaman farklı uyku uygulamalarını görebiliyorum ve buradaki veriler hakkında çok ilgimizle alakamızda olmayan veriler görebiliyoruz. Şimdi uyku kestirmesi aslında olay şuna büründürülmüş. Yani siz bir saat belirliyorsunuz ve o saatte yatağa gideceğinizi söylüyorsunuz. Yatağa gitmeden önce rahatlamanız için size bir plan çıkartılıyor ve belli başlı uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Bu belli başlı uygulamaları kullanırken hani hatırlıyorsunuz dün işte yarınki planı gibi ya da işte rahatlamak için yapabileceklerimi seçmiştim. Bunun gibi ayarlamaları gerçekleştiriyor ve yatağa gitmeden önce kafanızı boşaltabiliyorsunuz. Apple tam olarak takibi böyle gerçekleştiriyor ve sabah uyanmanız gereken saatte sizi uyandırıyor ve gerçekten çok güzel uyandığımı söyleyebilirim. Apple Watch'un bu uyanması güzel olmuş. Peki yarın işler nasıl olacak? Gelin devam edelim vloga.
Evet arkadaşlar, şimdi Furkan ofisten çıkıyor. Kamerasına el koydum.
Benim kameram mı?
Biraz böyle bakalım.
Aa, hoş geldin. Tam da Sihirli Elma'nın istatistiklerine bakalım ne yaptık ne ettik diye.
Evet, çıkışını yap.
Sihirli Elma'ya ben şu anda vlog çekiyorum. Ve çektiğim vlogda konuğumuz Apple Watch. Yeni işletim sistemini yükledik. Ancak bazı sıkıntılar var. Dün gece yüklediğimiz watchOS 7 benim uykumu ölçemedi. Ben şöyle bir kanıya vardım. Yani biz mi yanlış anladık olayı yoksa Apple Watch böyle uykunuzu takip edeceğiz deyip geceki kalp atışlarımızı bize mi sunuyor diye.
Skandal.
Bilemiyorum. Apple'a güveniyor musun?
Ben şahsen güveniyorum ya. Öyle bir hata yapmazlar. Bence sende bir sorun olabilir.
Hata yapmaz da biz mi yanlış anladık acaba? Tüm masamı çektin. Ne kadar dağınıklık varsa çektin ya.
Evet.
Ne kadar kötüsün ya. Kızçeler.
Niye? <laughs> Salak.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Kızlardan kurtuldum. Şimdi sıradaki adım spor olacak. Sporda Apple Watch'u kullanacağım tabii ki. Onunla alakalı verileri de size gösteririm. O verilere de baktıktan sonra tekrar bu uyku etabı bizleri bekliyor. Yani gerçekten şaşırmış durumdayım. Ben bir hata yaptım. Onun peşine düşmüş durumdayım şu anda. Umarım ben hata yapmışımdır da Apple Watch daha fazla veriyi bana gösterebiliyordur. İkinci deneme geliyor. Bakalım durum ne olacak. Şimdi koşmaya başlayacağım. Burada antrenman türünü seçebiliyorsunuz. Antrenman türünü seçtikten sonra sizin hareketlerinizi daha iyi bir şekilde çekiyor. Yani anlıyor. Başlayalım.
Sıradaki isteğim eve gitmek. Bir eve gideyim. Apple Watch'ta bir gece daha geçireyim ve sizlerin tekrar karşısına çıkacağım. Furkan'ın eve olan yaklaşık 45 dakikalık yolculuğu başlayacak. Gerçekten çok yoruldum. Apple Watch bakalım uykumda hani ne diyecek bana, çok merak ediyorum. Şimdi eve geldim. Tabii ki eve gelirken de attığım adımların hepsini Apple Watch kaydetti. İyi bir uyku çekeceğim. Uykuyu da yine böyle kaydederim herhalde nasıl uyuduğumu. Ardından yarın ofiste sizinle beraber neler olmuş, neler bitmiş bakacağız ve bu videoyu kapatacağız. Video nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Sihirli Elma ilk defa vlog çekiyorum. Biraz da karmaşık oldu. Ama Sihirli Elma'ya daha fazla vlog gelsin istiyorsanız bana yazarsanız sevinirim. Aşağıda hani Sihirli Elma'daki vlog sayısını arttırabiliriz. Bir tane Osmo Action'da çok güzel şeyler çıkartılabiliyor. Ben bir uyuyup geleceğim. Merhaba kedi. Kedi. Sen kötü bir kedisin. Sen kötü bir kedisin. Geldik vlogun sonuna. Ofiste böyle kafama birden esip çekmeyi planladığım vlog 2 güne dayandı. Şu anda yanımda Mustafa var ve vlogu beraber bitireceğiz. Bu vlog esnasında size çekmeyi planladığım ancak unuttuğum bir şey oldu. Apple Watch artık mikrofondan ve yaptığınız el hareketlerinden elinizi yıkadığınızı otomatik olarak algılayabiliyor ve siz elinizi yıkamaya başladığınız andan itibaren 20 saniyelik bir süreç oluşturuyor. O süreç içerisinde elinizi 20 saniye yıkamanız gerektiğini hani anlayabiliyorsunuz. Ben elimi hiçbir zaman 20 saniye yıkamadım sanırım. Çünkü uzun geliyor, dayanamıyorum, sayamıyorum da.
Yani bence de öyle ama bir yandan da koronavirüs nedeniyle 20 saniye sağlıkçıların da uyardığı süre olduğu için bence çok güzel özellik.
Tüm dünyaya bu özelliği Apple Watch sayesinde kazandıracak.
Evet.
Onu size gösteremedim, onu da söylemiş olayım. Şimdi bu videoyu iPhone 11'in ön kamerasıyla çekiyoruz. Sihirli Elma'da madem o kadar bu telefonu anlatıyoruz, hazırda görmenizi istedik. Hani 60-70 bin liralık kamera şu anda çekmiyor. Gelelim şu mevzuya, Apple Watch mevzusuna.
Evet.
Şu anda bu telefonda iPhone'un 14 betası yüklü. iOS 14 beta var bu telefonun içerisinde. iOS 14 beta yükledikten sonra watchOS 7 betasını yükleyebiliyorsunuz. iOS 14 betasını nasıl yüklediğinizi ben sizlere gösterdim. Bunun videosu Sihirli Elma YouTube kanalında var. Bir önceki video. Aşağı açıklamalar kısmına da bırakacağım. Ancak şu uyku meselesine bir açıklık getirmemiz gerekiyor. Uykunun Apple Watch'un beni takip edemediğini gördüm. Apple Watch beni takip edemedi.
Biz o akşam çok heyecanlanmıştık biliyorsun.
Evet, evet.
iOS 14 canlı yayınında yine Furkan'la beraberdik ve güzel bir canlı yayın geçirmiştik.
Hı hı.
Ama uyku takibini yapamadığını söylediğinde ben biraz üzüldüm açıkçası.
Orada durum biraz daha farklıymış. Ben şunu anladım. Apple bizim uyku düzenimizi düzene sokuyor.
Hı hı.
Daha yani iyi bir hale getiriyor. Uyumaya başlamadan önce telefondan uzaklaşmamızı sağlıyor. Aynı zamanda telefona da rahatlamamızı sağlıyor. Nasıl olacaksa artık hani onu yapabiliyor.
Evet.
Ben size onu gösterdim.
Şimdi gelin son gece nasıl uyumuşum bir ona bakalım. Çünkü fark ettiğim bazı detaylar oldu. Apple farklı bilekliklerde nasıl oluyor? En detaylı bilgiyi bile verebiliyor. Ama Apple Watch bunu yapmıyor.
Hmm.
Sadece şurada uyudun, şurada uyandın, kalp atışın buydu yapıyor. Konuşmayalım, grafiği gösterelim. Şimdi sağlık uygulamasına gideceğim. Sağlık uygulamasının içerisinde uyku bölmesine geldiğiniz zaman burada ne kadar uyuduğunuzu görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ilk gün sadece bu çubuk vardı ve benim bu kadarlık uyuduğumu düşünüyordu. Ben dün bilerek ne zaman uyuduğumu ve uyandığımı kendisine söyledim. Dedim ki ben işte bu saatte uyuyacağım, beni de saat 8'de uyandır dedim. Ve saat 8'de gerçekten beni güzel bir alarmla uyandırdı. Şurada bir boşluk var. O boşluğun ne olduğunu söyleyeyim. Gece bir yere gittim.
Hı hı.
Gizli bir yere gittim. Küçük böyle bir 2 dakika 3 dakika, tamam mı? Oraya gittim. O boşluğu yakalayabilmiş bak. Benim orada uyanık olduğumu anlamış. Daha fazla data göster dediğim zaman burada uyku hedefimi söylüyor. Yatakta ne kadar bir zaman geçirdiğimi ve ne kadar uyuduğumu söylüyor. Yani uyuduğumu da anlayabiliyor aslında.
Evet.
Ama bizim şu şey var ya, işte ne kadar derin uyku uyudun, işte ne kadar şey yaptın, ne derler ona, nefes aldın, ne kadar hafif uykuydu. Onları göstermiyor. O konuda ben üzüldüm. Buradaki uyku planı olayı ve her gün işte ayrıntılı plan ve seçenekler olayı çok güzel. Bir kere Apple Watch uyutuyor, pardon uyandırıyor ve güzel bir şekilde uyandırıyor. Her zamanki o alarm sesi olmuyor. Ve baktığın zaman da burada uyurkenki kalp atışını görebiliyorsun. Bu önemli bir detay ama sadece verebildiği tek detay bu. Sonuç olarak lafı şuraya getireceğim. Apple'ın aslında uyku modundan bahsettiği şey şu. Uyumaya gelmeden önce bize hatırlatıyor. Telefonu o moda sokuyor. İşte belli başlı uygulamaları kısıyor. Sana neler yapman gerektiğini söylüyor. Ve ardından senin uyku vaktinde ne kadarlık bir sürede uyuduğunu söyleyip bunu bir data haline getiriyor. Bu datayı da uzun zaman sonra bakabiliyorsun. Yani sen o hafta ya da o ay ne kadar yatakta uyuman gerekiyordu, ne kadar uyudun tarzında uykunu takip edebiliyorsun. Aslında Apple'ın bize kastettiği şey buymuş. Yani herhangi bir şekilde senin uykun hakkında detaylı bir veri vereceğim değil, senin uykunu düzene sokmaya yardım edeceğim diyor. Ve burada şu anda İngilizce, çünkü beta sürümü kullanıyoruz. Ancak burada da bize bilgiler veriliyor. Rahatlamalar için kestirmeler diyor. Bundan ben zaten videonun başında söylemiştim. Ondan dolayı daha da söylemeyeceğim. Şimdi nasıl watchOS Beta'yı yüklemeniz gerektiğini de merak ediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Yapmanız gerekenler çok basit. Burada Beta Profiles'e giriyorsunuz. Tabii bu telefonun interneti yok. Hemen telefonu da hızlı bir internete bağlayalım. Şimdi telefonun interneti yokmuş. Telefonu hemen kendi internetime bağladım. Beta Profiles'e giriyorsunuz. Dediğim gibi linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Burada gelmeniz gereken şey watchOS 7 Beta'yı yüklemeniz gerekiyor. Bu telefonda zaten var bu konfigürasyon ama ben tekrar indirip sizlere gösterebilirim. Ardından burada watchOS Beta Software profili indirmeniz gerekiyor. Bunu indiriyor ve kurduktan sonra yükle diyorsunuz. Ve ardından yapmanız gereken tek şey yeniden başlatmak. Apple Watch'unuz burada bir yeniden başlıyor. Hemen şöyle de göstereyim.
Apple Watch'unuz burada yeniden başlıyor. Bitti dedikten sonra yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Watch uygulamasının içerisine giriyorsunuz. Benimki belirli bir yerde kalmış. Ana ekrandan genele geliyor ve yazılım güncelleme diyorsunuz. Yazılım güncelleme dedikten sonra sizin karşınıza zaten çıkan şey watchOS 7 beta oluyor. Bekleyelim. Burada benim telefonumun içerisinde watchOS 7 zaten var olduğu için hani herhangi bir yazılım güncellemesi görmedik. Ancak siz profili yükledikten sonra göreceğiniz şey watchOS 7 güncellemesini yüklemek olacak. Apple Watch betasını nasıl kaldıracağınıza dair açıklamalar kısmında da size ben bir link bırakacağım. Oradan da yardım alabilirsiniz. Eğer başaramazsanız da ya da sorularınız olursa da Apple destek yardımıyla Apple Watch Beta'yı kaldırabilirsiniz. Sizlere vermiş olduğum bilgileri güzel bir vlog şeklinde sizlere aktardığım için mutluyum. Tabii ki daha uzun bir vloga döküp daha böyle detaylı bilgiler de verilebilirdi. Ama 2 gün içerisinde bu olayın mantığını anlayıp sizlere anlatmak istedim. Şu anda iPhone 11'in ön kamerasıyla yaptığımız çekim vlog böyle bitecek.
Evet.
Mustafa ile beraber vlogu bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Sihirli Elma'ya ilk defa vlog çektik ve bu çektiğim vlogu eğer beğendiyseniz açıklamalar, yorumlara yazın. Hani daha fazla vlog gelsin diye. Sizlere daha fazla vlog getiririz, çekeriz. Ne keyifli ki bize. Bugün bu asla 2 gün boyunca sizlerle beraber watchOS 7 beta'ya bakmış olduk. Abone olsunlar mı?
Olsunlar abi.
O zaman kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.